Trendyol 1. Lig ekiplerinden Pendikspor, transferde dikkat çeken bir hamleye imza attı. Ajansspor'un haberine göre, Kırmızı Beyazlılar, Eyüpspor forması giyen genç orta saha oyuncusu Hamza Akman'ı ön alım hakkıyla kadrosuna kattı. Galatasaray altyapısından yetişti. Galatasaray altyapısında yetişen ve Ocak ayında Eyüpspor'a transfer olan 20 yaşındaki futbolcu, artık Pendikspor'un başarısı için ter dökecek. Danimarka macerası kısa sürdü. Sarı kırmızılı takımın altyapısından yetişen Hamza, 2024'te Danimarka ekibi Sønderjyske Fodbold'a transfer olmuş, daha sonra Türkiye'ye Eyüpspor formasıyla dönmüştü.